Yusuf Bey'in bize gönderdiği alplar böylece Kayı'nın hürriyetine vurulan kilidin anahtarı olacaklar.
Beyim evvelallah alpımız da pusadımız da vardır. Lakin obaya saldırmaya yeter mi bilemedim.
Yo, küffarın düşündüğü gibi bizler obaya saldırmayacağız. Söğüt'ü alacağız.
Kayının diriliş ataşı ilk Söğüt'te tütecek dersin ha beyim?
Biiznillah öyle olacak.
Asım, obaya saldıracağımızı düşüneceklersin abi. Tertibimiz ne olacak baba? Nasıl yanıltacağız Bolugan etini?
Sen ve Orhan, Moğol'un oba yakınındaki yuvalandığı noktaya iki kola ayrılıp baskın vereceksiniz.
Böylece Ulugan beyitleri sıradaki hedefi oba belleyip müdafaa vaziyeti alacaklar. Belki de oradan hiç çıkmayacaklar ha beyim.
İnşallah. İnşallah evlat, inşallah. Ben Boran ve Alplar. Bizler de daha evvelden kapattığımız Söğüt'e giriş olan o gizli geçitlerden en küçüğünü açmaya çalışacağız. Sizler de o arada vazifenizi halledip geleceksiniz evlatlar.
Buyurundur beyim.
Herkes vazifesini bilir.